Selam, Süper Panda'ya hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber eğlenceli bir kelime bulmaca oyunu oynayacağız. Güzel yorumlarınız benim için çok değerli. Her yeni videoda bir önceki 10 güzel yorumu paylaşıyorum. Senin de ismin videoda gözüksün istiyorsan beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutma. Bu videomuzda toplam 40 soru var ve her soru bir puan değerinde. Video sonunda kaç puan aldığını yazan tüm yorumlara kalp bırakacağım. Hazırsanız başlayalım. Birinci soru. Sence bu karakter kim olabilir?
Graipussi Medusi, Graipussini
İkinci soru. Bunu da bilebilir misin?
Ta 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 ta. Sahur. Ada kejadian.
Üçüncü soru. Bu da kolay sorulardan birisi bence.
Frigo Camelo, Buffo Fardello, nel centro della città.
Dördüncü soru. Bu da aşırı ünlü bir İtalyan hayvanı.
Trallallero trallallà, porco Dio e porco Allah, trallallero tra...
Beşinci soru. Bir tane olan karakteri de bulabilir misin? Evet, işte buradaydı. Altıncı soru. Bu emojilerle sence hangi İtalyan karakter anlatılıyor?
Bombardiro crocodilo. Alligatore volante.
Peki senin favorin hangisi? Trallallero Tralala ise beğen. Bombardino Crocodilo ise yorumlarda yaz ki sayımızı bilelim. Yedinci soru. Peki ya bu karakterler sana bir şey hatırlattı mı?
Lirili larilà, elefante nel deserto che cammina qua e là. Con la
Gölgede gizli olanı bulabildin mi? Bence kolay. İşte 7 numaradaki gizli olandı. Dokuzuncu soru. Bunu da bul, gerçekten helal sana.
Capu capu cappuccino assassino!
10. soru. Bu da farklı karakterlerden bir tanesi.
Trulimero trulicina. Il pritiletin in piscina.
11. soru. Bu da kolay sorulardan biri, kesin bilirsin.
Udin din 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 dun, ma din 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 dun, merupakan sosok jeruk yang
12. soru. İki resim arasındaki 3 farkı da bulabilir misin? İşte 3 fark buradaydı. 13. soru. Peki bu emojilerle anlatılmak istenen nedir sence?
Spioniro golubiro. Golub kojeg šalje.
14. soru. Peki bu emojilerden ne anlıyorsun?
Orangutini ananasini, pup pap bada bim, an.
15. soru. Bunu da bulabilir misin?
Bri, bri, bicus, dicus, de bicus, de dic.
16. soru. Bunlardan bir tanesi farklı. Bulabildin mi? İşte farklı olan buradaydı. Bulduysan gözlerin çok iyi demektir. 17. soru. Bunu da bilirsin bence.
Boneka Ambalabu. Entitas jahat yang banyak.
18. soru. Peki bir tane olan İtalyan hayvanını da bulabilir misin? İşte Lirili Larila'dan yalnızca bir tane vardı. 19. soru. Peki sence bu ne demek?
Trippi troppi, troppa trippa. Tre topi trotterellano.
20. soru. Bu da kolay sorulardan biri.
Coco fanto elefanto. Elefantucci coconucci.
21. soru. Ya bu emojiler sana bir şey anımsattı mı?
Frulli frulla. Un pinguino nel deserto che fa bla bla. Frulli frulla.
22. soru. Peki bunu da bulabilirsen sana helal olsun.
Sigma boy. Sigma.
23. soru. Bu da çok ama çok popüler.
Tung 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 sahur. Anomali meng...
24. soru. Bu da popüler bir hayvan bence. Bulabildin mi?
Scimpanzini bananini. Wa wa wa. Bananu.
Peki senin favorin hangisi? Şempanzini bananini diyorsan beğen, tung tung sahur diyorsan yorumlarda yazmayı sakın unutma. 25. soru. Peki bu emojilerden ne anlıyorsun?
Blueberrini. Octopusini. Blup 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 oct.
26. soru. Peki gölgede gizlenmiş hayvanı da bulabilir misin? İşte gizli olan şempanzini bananiydi. 27. soru. Bunu da bilirsin bence.
Brr, brr, patapim, il mio cappello è pieno di slim. Nel bosco fitto e misterioso.
28. soru. Bunu bulman biraz zor olabilir.
Matteo! Matteo!
29. soru. Bu da çok kolay sorulardan bir tanesi.
Ballerina cappuccina. Mi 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 mi.
30. soru. İki resim arasındaki 3 farkı da bulabilir misin? İşte 3 fark buradaydı. 31. soru. Bunu da bulabilirsen sana helal olsun.
Glorbo. Frutto drillo. Nel
32. soru. Bu kolay bence, kesin bilirsin.
Giraffa celeste. Viaggio agreste. Giraffa celeste.
33. soru. Farklı olanı bulman zor olabilir.
Bulduysan eğer sana helal olsun. Süpersin. 34. soru. Yalnızca bir tane olanı da bulabilir misin? İşte bir tane olan Matteo'ydu. Herkesi tebrik ederim. Harika iş çıkardınız. Daha fazla bu tarz videolar için beğenmeyi, kanalıma ücretsiz abone olmayı ve topladığınız puanları yorum olarak yazmayı unutmayın. Diğer videolarımı da buradan izleyebilirsiniz. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.